Cümleten selamünaleyküm dostlar. Konular çok fazla, dünyadan çok fazla haber akışı var. Ben de bu haber akışını sizlere iki parçada yapıyorum. Yetişmesi adına, yoksa bir parça yapsam bayağı uzun montaj sürüyor. Video geç vakitlere kalıyor. İlk olarak bölüm 1 ile başlıyorum. Bölüm 1 haberleri. Bunu yayınlayacağım, ardından bölüm 2 gelecek. Başlıyoruz. Bölüm 1. Çin. Çin 1 milyon kamikaze drone siparişi verdi. Ne yapıyorsun la? Dünya savaşına mı gireceksin? Hazırlık. Çin basınında çıkan haberde Çin ordusunun çok büyük şekilde kamikaze dronlarla donatılması için ülkenin her tarafında kamikaze dronlarla donatılmış bir ordunun hazır halde bulunması adına devasa bir sipariş verildi. Bu siparişte tam 1 milyon kamikaze drone hazırlanılıyor. Esasen baktığımız zaman bu çağın ebabil kuşları dronlar. Teknolojiyi kim iyi kullanırsa savaşın galibi o olur. Çin, Amerika büyük bir hazırlık içinde. Amerika'da sarıların Trump geldi ama küre kafaların savaş çıkarma planları hala bitmedi. Trump Rusya-Ukrayna harbini bitireceğim diyor. Diğer taraftan Trump Çin'e odaklanacağının mesajını verdi. Bu eksende Çin hükümeti Amerika Birleşik Devletleri'nin saldırganlığına karşı hazırlanıyor. Amerika'nın nükleer silah hariç Çin karşısında galip gelme şansı %0 mı yoksa bambaşka bir durum mu? Sizin yorumunuz nedir? Yorum kısmına yazın dostlar. Çan Çin Çon Johnny'lerle büyük bir kavga hazırlanıyor. Bakalım ne olacak, ne bitecek? Bilal Feyza sizin için takibe devam. Endonezya. Çin İHA'larla, SİHA'larla, kamikaze dronlarla birçok sistemle kendisini hazırlıyor. Tabii Uzak Doğu bölgesindeki ülkeler Türkiye ile beraber kendilerini geliştiriyorlar. Endonezya'ya Türk sistemleri, Türk İHA'ları, SİHA'ları ve Türk dronları ulaşıyor. Endonezya'da videoyu görüyorsunuz. Asisguard Songar silahlı drone sistemi Endonezya Kara Kuvvetleri Komutanlığı personelinde görüntülendi. Hani arkadaş ne ara sattık vay <laughs> vay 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 diyeceğimiz bir an. Demek ki bundan çokça ürettik ki dışarıda dost ve kardeş ülkelerde satmaya başladık. Asisguard'ın geliştirdiği Songar silahlı drone sistemi sevgili dostlar, platform üzerinde 5.56 tamburalı makinalı tüfek ve gimbal bulunuyor. Ekrana dikkatli baktığımız zaman haritada Türkiye işaretli, Türkiye gösteriliyor. Songar'ı Türkiye dahil 6 ülke kullanıyor. 5 farklı ülkeye Songar ihracatı yapıldı. Elhamdülillah. Çok güzel. Ayrıca EGM lazer silahlı varyantına da Eren deniyor. Bu da var. Yani lazer silahlı sistemini de yaptık. Onu da biz kullanıyoruz. Dışarıya da bakacağız artık, hangi ülkelere verirsek onlara da vereceğiz, satacağız. Bu sistemleri üreten firmalar özel firmalar Asisguard ama devlet tarafından, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından sonuna kadar destekleniyorlar. Bu tür teknoloji alanlarında Türkiye inanılmaz destek veriyor.
Elhamdülillah. Mühendislerimiz her alanda bir ve bütünsel içinde bu üretimleri yapıyorlar. Dünyada Türk teknolojileri böylece daha da çok yayılıyor. Haydi bakalım o zaman daha da fazla yayılması için bir ve beraber ilimde, bilimde, fende, teknolojide her alanda bir numara oluncaya kadar bize durmak yok. Devam. Almanya'dan donanmaya dev yatırım, Almanya'da Rusya'ya hazırlık diyeceğimiz haber. Almanya 21 milyar euro değerindeki program ile donanma için ilave 4 denizaltı ve F-127 hava savunma fırkateyni, hava savunma savaş gemisi dahil olmak üzere çeşitli programlarının tedariki ve üretimini onayladı. Alman hükümeti tam 21 milyar euro ile donanmasını daha da güçlendirecek. Moskov ayısına Almanya'dan büyük hazırlık. Tabii bu hengamede Almanya kendi içinde de bir curcuna yaşıyor. Ne curcunası? Hükümet düştüydü. Olaf Scholz hükümeti düştüydü. Almanya'da erken seçim çanları kuvvetli şekilde çalıyor. Diğer taraftan da Trump başa geliyor. Trump ben Avrupa'yı savunmam. Bana ne? Ruslarla ne haliniz varsa görün diyor. Ve hatta ki Avrupa'yı tehdit ediyor Trump. Ne demişti? Eğer ki ithalat ihracat dengesini sağlamazsak, yani hep Avrupa Amerika'ya satar da Amerika Avrupa'ya mal satamazsa topunuza ek vergiler getireceğim. Tüm ülkeleri vergilerle alt üst edeceğim diye tehditte de bulunduydu. Sarı kafa Trump. Trump çok güzel gidiyor ya. Hadi Trump, hadi. <laughs> Avrupa'yı da Amerika'nın içinde birbirinizi de böyle çok güzel, güzel efsane günler yaklaşıyor. Johnny'ler diyarında, Avrupa'da. Almanya hani olmayan ordusunu daha da güçlendirmeye çalışıyor. Ula Almanlar, bak babanız burada. Türkiye'ye geleceksiniz. Bizimle işbirliği yapacaksınız. Ondan sonra bakacağız. Almanya'daki uçbeylerimize selam olsun. Aman ha, oraları bu Hanslara, Helgalara bırakmayın. Oralar size emanet. İngiliz basını manşet arkada. İngiliz ordusu asker alacak adam bulamıyor. Kimse askere kaydolmak istemiyor. İngiltere'de biliyorsunuz zorunlu askerlik yok. Parayla da kimse askerlik yapmak istemiyor. İngiliz ordusu askersiz kaldı. İngiliz ordusu asker alacak adam bulamıyor. Şimdi kimse askere gitmek istemiyor. Rusya-Ukrayna savaşı ortada duruyor. Diğer taraftan dünyada daha da büyük savaşların çıkması hengamesinde bizler orduya katılmak istemiyoruz. İngiliz ordusunda bulunmak istemiyoruz diyor İngiliz gençliği. Ve bu haberi İngiliz siyasetçi David Kurten aynen şu şekilde yorumluyor. Kimse İsrail ve Ukrayna için hayatını kaybetmek istemiyor. İngiliz siyasetçi David aynen bu yorumu yaptı. Kimse İsrail için ve Ukrayna için hayatını kaybetmek istemiyor. Anladı. İngilizler de anladı. İngiliz halkı da anladı. Bu boşuna yapılan bir savaş.
Bu küre kafaların çıkardığı, küre kafalı Biden'ın ve Ziyonların çıkardığı bir harp. Onun için biz yoğuz diyorlar. Bakalım İngiltere'de, Avrupa'da zorunlu askerlik gelecek mi? Ne olacak? Ne bitecek? İngiliz bu asker açığını nasıl kapatacak? İnekçi Hindular? La onların kendine faydası yok. <laughs> Tamam, 1,5 milyar inekçi Hindu var ama onun kendisine faydası yok. İngilizleri de kurtaramaz. Hatta ki İngiliz eski başbakan biliyorsunuz Hinduydu. Hindi kökenliydi. <laughs> Çok duramadı koltukta. Bir yıl sonra onu da şutladılar. İngilizlerin devleti, küre kafalı Londra merkezi derin devlet ne yapacak diye şimdi kara kara düşünüyorlar. Yoksa Kanada'yı Trump kapacak. Ham yapacak. İngiltere'ye acil asker lazım. Hadi bakalım. <laughs> Sarı kafa Trump. Haydi İngiltere'nin de hakkından geliyorsun. Rusya demişken oraya devam edelim. Slovakya. Haritayı görüyorsunuz. Ukrayna ile komşu. Avrupa Birliği üyesi ve NATO üyesi. Slovakya Başbakanı Fico Kremlin'de, Rusya'da Putin'le zirve. Hoppa. Ahanda videosu o anlar. Putin çok mutlu. Çünkü NATO üyesi bir ülkenin başkanı ve Avrupa Birliği üyesi ülkenin bir başkanı, Slovakya Başkanı Fico Rusya'ya geldi. Moskova'da, Kremlin'de Putin'le zirve yaptı. Biz yoğuz diyor Slovakya. Biz Ukrayna'ya karışmayız. Sana karışmayız. Sen de bize ilişme ziyareti. Diğer taraftan Slovakya Başkanı Fico acaba Trump'ın sözcüsü olarak mı Moskova'ya geldi? Haber götürüyor. Aracı. Ulak. Trump'ın yaptığı açıklamalar ortada duruyor. Trump ne dediydi? 3. Dünya Savaşı'nda değiliz. Açıklamalarının arkasındaki neden buymuş demek ki. Trump Rusya ile bir sulhu, Rusya ile barışı, bu barış görüşmeleri ekseninde arabulucu olaraktan Slovakya başkanını ortaya koydu. Trump, Amerika, Trump'lı Amerika Çin'e hazırlanıyor, Tayvan'a odaklanacak. Ama Trump Tayvan'ın da çok da arkasına durmaz çünkü geçtiğimiz aylarda yaptığı açıklamada Trump ne dediydi? Tayvan çip üretiminde, dünyadaki çip üretiminin neredeyse %80'ini yapıyor. Bu bize bir hakarettir. Bu bizim teknolojimizi çalmaktır. Niçin biz çipi Tayvan'dan alıyoruz? Tayvan bize 10 bin, 15 bin kilometre uzaklıkta. Ama Çin'in burnunun dibinde. Bize ne Tayvan'dan? Biz sadece Tayvan'dan çip alıyoruz diye Tayvan'ı korumak zorunda değiliz. Babında bir açıklaması vardı Trump'ın. Bu eksende Trump Tayvan'ı da Çin'e bırakıyor. Vallahi dünyada felaket şekilde haritalar, dengeler değişecek. 20 Ocak büyük ama büyük değişimlere gebe. Tabii bu harita değişiminde elhamdülillah Türkiye, Büyük Türkiye İmparatorluğu, Türkiye Birleşik Devletleri haritası hayat buluyor. Önce biz başlattık.
Suriye. Sırada Lübnan. Ondan sonra canım o da sürpriz. Zaten biliyorsunuz konuyu. Sürpriz Kudüs, Filistin, Mescid-i Aksa yoksa Akdeniz, Doğu Akdeniz adalarımız. Canım dattu yeme vakti yaklaşıyor. Miçotakis tarafında böyle dattu kokuları geliyor. Baklava ki yiyecek. Bakalım Yunanlar baklavayı nasıl yapıyor? Beceremezler ya. Bir deneyecek. Ama adalarımıza bayraklar dikilmeye başlanacaktır Allah'ın izniyle. Devam. Amerika'dan ilginç bir haber geldi. 6 aydır kendisinden haber alınamayan senatör, kongre üyesi huzur evinde bulundu. Hı? Evet. Arkada haberin manşetini görüyorsunuz. CNN'in haberi. Amerika'da 6 aydır kendisinden haber alınamayan kayıp kongre üyesi Kay Granger, Texas senatörü bir demans bakım tesisinde yaşarken bulundu. 1997'den beri görevde olan Kay Granger 81 yaşında. Şimdi Amerika ya bu kongre üyelerinde süre sınırlaması olsun mu? Bak kongre üyesi 6 aydır arıyoruz bulamıyoruz. Kongrede oylama yapacağız kendisi yok. Aradık taradık taradık huzur evinde ortaya çıktı. Büyük sıkıntı. Amerika şimdi bakalım kongreye seçilecek üyelerde yaş sınırlaması getirecek mi? Ama zaten Trump 80 yaşına dayandı. 76 yaşında, 77 yaşında. Biden 80'i geçti, 82-83 yaşında galiba. Amerikan Kongresi'nde birçok üye senatör yaşlı. Amerika bakalım ne otucu. Elon Musk yaptığı açıklamada kongre üyelerinde yaş sınırı getirmemiz iyi olur babında bir çıkışı var. Bunu da Trump'ın kulağına püf püf üflerse Trump kongreye yeni seçilecek üyelerde yaş sınırlaması gelmesi için yeni bir yasa tasarısı hazırlattırabilir. İspanya, Filistin. İspanya Filistin'i devlet olarak tanıdı. Ve bu devlet olarak tanımasının ardından Filistin devleti İspanya elçisini gönderdi. Arkada o anlar içeren videoyu görüyorsunuz. İspanya Filistin devletini tanımasının ardından ilk Filistin Büyükelçisini kabul etti. İspanya Kralı Filistin Büyükelçisi'nin sadakatnamesini aldı ve bu eksende İspanya her daim Filistin'in yanında olduğunun altı çizildi. İspanya şimdi Hristiyan bir ülke ama Türkiye'nin en yakın ülkelerden biri. Birçok Müslüman olduğu halde Türkiye düşman olan ülkeler var. Onlardan kat ve kat daha yakın Türkiye'ye. İspanya Türkiye'nin Filistin'de attığı adımların bir benzerini atıyor. Adeta İsrail'le boğaz boğaza geldiler. İsrail elçisini İspanya'dan kovduydu İspanya. Aynı Türkiye'nin yaptığı adımlar gibi İspanya bakalım şimdi daha da neler yapacak. Değişen ve dönüşen dünya düzeninde haritalar yeniden şekilleniyor ya, Avrupa Birliği cart diye parçalanacak, dağılacak. Türkiye'nin kurduğu yeni bir birliktelik, bu birlikteliğin içinde İspanya'da yer alacaktır.
Filistin demişken orayla devam edelim. Mahmud Abbas ortalığı karıştırmaya devam ediyor. Filistin, Batı Şeria karışmak üzere. Büyük olaylar başlıyor. Filistin Batı Şeria'da bulunan Cenin Tugayı sözcüsü yaptığı açıklamada Mahmud Abbas yönetiminin Filistinli direnişçilere düzenlediği operasyonlara katılmayı reddeden güvenlik güçlerini tutukladığını öğrendik dedi. Evet, geçtiğimiz günlerde Mahmud Abbas rejimi polislerini Filistin direnişinde öncü olan grupların üzerine saldıydı. Bunlardan biri ise Cenin Tugayı. Batı Şeria'da birçok Hamas yanlısı grup bulunmakta. Filistinli gruplar var. Ve bunlara Mahmud Abbas rejimi baskıyla onları çökertmek ve dağıtmak istiyor. En büyük sıkıntısı Mahmud Abbas'ın Suriye'de yaşanan sonuç Mahmud Abbas'ın da başına geleceğinden korkuyor. Mahmud Abbas da ülkeden, Filistin'den defolup gitmekten korkuyor. Olacaktır o. Olacaktır. Kaçarı yok. Cenin Tugayı sözcüsü açıklamalarına şöyle devam ediyor. Bu operasyonlarda Batı Şeria'da bulunan Gazze Hamas yanlısı gruplara yönelik operasyonlarda 14 Filistin vatandaşı hayatını kaybetti. Bak, Mahmud Abbas 14 Filistin vatandaşının hayatını kaybettiriyor. Ulan sen İsrail misin? İsrail'in kankisi. Netanyahu'nun kankisi Abbas. Diğer bir grup olan İslami Cihat Hareketi'nin lideri yaptığı açıklamada tutuklama kampanyasının Filistin yönetiminin direniş gruplarına karşı savaşını ve tüm direniş faaliyetlerini engelleme, yani İsrail'e karşı direniş gruplarını baskılama operasyonu olarak yorumladı. İsrail'le ortak hareket etmenin bir parçası olduğunu belirtti İslami Cihat Hareketi. Mahmud Abbas hükümeti İsrail'le ortak hareket ediyor dedi Batı Şeria'da bulunan gruplar, Filistinli gruplar. Ve İslami Cihat diğer taraftan Cenin Tugay'ı açıklamalardan şöyle devam ettiler. Abbas yönetimini kendilerine gelmeleri için son kez uyarıyoruz. Abbas'ın koltuğu kaydı kayacak. Abbas koltuktan gitti gidecek. Tik tak tik. Filistin. Haydi Filistin'e Mahmud Abbas ve şürekası gittikten sonra çok daha rahat güzel günler gelecektir inşallah. Filistin'de miyiz? Batı Şeria'da mıyız? Gazze'de miyiz? Bilmem. Fransa'da büyük kaos. Fransa'da başbakan 5 maaş alıyor kavgası. 5 maaş yetmedi, şimdi 6. maaşı alacak kavgası Fransa'da büyüyor. Fransa bir ekonomik krizden geçiyor. Ekonomik kriz hengamesinde durmadan Fransız hükümeti değişiyor. Fransız hükümetinde Macron'un atadığı başbakan zaten hali hazırda 5 maaş aldı. Başbakanlıkla beraber 6. maaşı alacağı ortaya çıktı. <laughs> Fransa'da kamuoyu çıldırdı. Fransızlar deliye döndü. Fransa'da hükümet düştüydü. Macron yeni başbakan atadı. Bu yeni başbakan atanmasına rağmen Paris'te 2 hafta oldu fakat bir türlü kabine kurulamadı.
Olay şu ki azınlıkta olan partiler aralarında anlaşamıyorlar. Kim bakan olacak, kim bilmem ne olacak, kavga büyük. Çoğunluk ise Macron tarafından dışlandı. Macron sen olamazsın, sen olamazsın, sen olamazsın diyor. Macron'un atadığı yeni başbakan Bayrou 5 maaş aldığı ortaya çıktı hali hazırda. Bir de buna başbakanlık eklenecek olacak sana 6 maaş. Peki bu beygirsiz makaronun yeni başbakanı nerelerden maaş alıyor? Bu da işin ilginç yanı. Adam hem başbakan, diğer taraftan belediye başkanı, diğer taraftan bölge meclisi başkanı, o bir taraftan Demokratik Hareket Partisi başkanı, diğer taraftan Avrupa Demokratik Partisi başkanı ve ayrıca devlet strateji üretme görevinde orada da yüksek komiser, yani her tarafta başkan <laughs> adam. Ya bu nasıl oluyor? Başbakan, belediye başkanı, parti başkanı, tamam parti başkanı anladık. Bölge meclis başkanı, başkan başkan. <laughs> Demokrasi canım. Fransız demokrasisi, demokrasinin beşiği burası. Ah, siz de yabana atmayın. Hani böyle en düşükten koyayım. 5000 Euro'dan maaş alıyorsa 6 maaş 30 bin euro aylık maaş alıyor. 10 bin euro diyersek 10 bin euro maaştan 60 bin euro aylık maaş alıyor. Vay babam vay, iyi para. Kuvvetli para. Şimdilik haberler bu kadar. İkinci haberler biraz sonra gelecek sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.